Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra koronadan dolayı Edirne'den çıktık. Arkadaşımın düğünü vardı. Kuşadası'na geldik. Infinity Hotel. Bay Yelken miydi? Neydi öyle bir şey adı? Her şey dahil. Ultra her şey dahil bir otel. Sabah geldik buraya. Herhalde bir 800-900 lira mı ne günlüğü. Burada kalacağız. Pazar günde geri döneceğiz. Herkes bir etkinlik yapıyor. Şu tarafta şeyleri var. Çoluk çocuklu aileler orada. Burada genelde çocuksuz aileler takılıyor. Orada çok aşırı şekilde bir gürültü var şu tarafta. Şurada mükemmel bir gürültü var. Kafa şişiriyor. Yani burada o kadar gürültü yok ya, sakin. Yani odada böyle değişik bir şey var. Böyle bir kişi sığıyor, sığmıyor bir şey. Ama manzarası çok güzel. Akşam burası çok güzel olur. Yemeklere daha bakmadık. Kahvaltıya yetiştik. 11'de falan. Otele giriş yaptık, hemen kahvaltıya şey yaptık. İçimiz kıyıldı. Şimdi buradan Kuşadası'na şeye gideceğiz. Pazara gideceğiz. Orada bir pazar gördük. Pazarları gezmeyi çok seviyoruz. Pazara gideceğiz. Sonra da tekrardan geliriz, böyle denize falan geliriz. Şu kaydıraklar var. Onlara binmeyi düşünüyorum. Onlara bineceğim. Şimdilik bu kadar. Pazardan da biraz çekim yaparım. Evet, merhaba arkadaşlar. Kuşadası semt pazarına geldik. Otelden çıktık. Yemeğe tabii oraya gideceğiz ama iyi para bayıldığımız için mecbur oraya gitmemiz gerekiyor. Pazara geldik. Otel zaten şey gibi, kreş gibi. Çocuk seslerinden, gürültüsünden. Allah'tan biz yan taraftayız. Ama yine de çocuk cıvıltıları geliyor. Burada herhalde şey var. Pazarda o her şey 5 Euro ile satıyorlar lan sim. Euro ile satıyorlar, euro. Baksana 5 euro. Oğlum ben euro biz 10 liradan hesaplayalım abi. Bunlar euro ile satıyor ya. Ruslar gelmiyor ki artık buraya.
Güzel serin bir yer ya. Bayağı da şey var. Replika mı ne diyorlar, benzer ürünlerden dolu her yer. Tuvaletler 1,5 lira. Oğlum bir sürü çakma ürün var lan. Ana. Bulgarlar buraya gelse var ya çıldırırlar ha. Biz herhalde direkt alta indik herhalde. Bunun üstü de vardı. Şahane çantalar dolu. Ağaç seç beğen 20 lira. Seçmece var bak, bir sürü yer var. Ne oluyor lan? Bebek geldi çarptı bana. Benim gözlükler kırıldı ya, bunun camını değiştirsem aslında çok olur. Şurada. Evet, burası da üst kat. Alt kat var, burada hep elbise var. Hep şey var ya. Hep replika mı ne diyor lan? Yani burada pek bir şey yok ya. Bir Alaçatı'nın pazarı gibi değil yani. Burada güzel şekil şeyler oluyordu. Burada o kadar yok. Zaten turistler de gelmemiş herhalde. Bizim vatandaşlar şey yapıyor.
Bu pazar çarşamba günleri açılıyor. Carrefour Süper miydi? Onun yanında Carrefour Süper. Otopark sorunu yok. Gelmek isteyen varsa gelir. Ucuz ama 10 liraya tişörtler falan var böyle uygun fiyatı. Evet merhaba. Sabahleyin otelden çıktık. Kuşadası'ndayız. Şeye geldik. Zeus mağarası varmış burada. Biraz otelden çıkalım dedik. Çok fazla çocuk gürültüsü var. Bir de durmadan yemek yiyorsun. <laughs> Denize giriyorsun. Biraz sıkıldık. Şimdi Zeus mağarasına doğru geldik böyle. İçeriye giriş ücretsiz. Şöyle bir kapısı var. Çok da uzak bir yer değil ya. Araçla geldik böyle, tam kapının önüne kadar bıraktık. Park sorunu da yok zaten. Kırdığı mırdığını şeyler var. Şimdi mağaraya doğru gidiyoruz. Bakalım. Daha önce biz onu filmde görmüştük ama neydi o filmde? Kampüstan'da görmüştük. Gitar çalan bir çocuk vardı. Orada gitar çalıp para kazanıyordu. Eğer o mağaraysa tabii. Her yerde Zeus mağarası, Aşk Tepesi falan oluyor. Olcayto. İsme bak lan. Çocuğun ismi Olcayto. Olcayto 10 numara ya. <laughs> Bu da Zeus mağarasının bekçisi. Çok susamıştı. Kulağına ne olmuş ya? Susamış herhalde. Burada Zeus'la Afrodit yıkanmış diyorlar da. Bakalım. Nasıl bir yer? Millet içeri girmiş zaten. <laughs> O millet giriyor ha. <laughs> Yeraltı suları da olmuş. Burası orası Sim, hatırlıyor musun? Şurada. Şurada git. Şurada bir yerde oturmuş gitar çalıyordu. Ağlıyordu çocuk. Sinirlenmişti.
Evet, içeride yüzenler de var. Fotoğraf çekilenler de. Yani girebiliyor insanlar. Nargile bile koymuşlar lan sim oraya. Yemin ederim bak nargile atmışlar orada. Adamlar nargile içiyorlar ya. Efsane ya. <laughs> Bilmiyorum ki aşağı inelim mi? Çamur. Nereden girmişler onlar? Buradan atlamış. Atlamışlar bir yerlerden, şuradan zıplamış girmişler işte.
Ölüm tehlikesi yok mu? Atlamak yok.
Yani adam uyarıyı vermiş. İstersen girelim. Çocuklar giriyor ama içinde biraz taş maş var ya. Nargile yakmışlar orada. 10 numara. Güzel berrak bir yer ya. Şu köşeden giriliyor ya. Kolay basit girişi vardı.